OBS'de ses kanallarını ayırabilmek gerçekten çok kullanışlı, özellikle de kaydı düzenlerken farklı ses katmanlarına sahip olup bunları istediğiniz gibi düzenleyebileceğiniz için. OBS'nin sol alt köşesine gidin ve ayarlara tıklayın. Sol taraftan audio'ya tıklayın ve masaüstü sesi seçeneğinin devre dışı olarak ayarlandığından emin olun. Ayrıca mikrofonunuzun da burada doğru şekilde ayarlandığından emin olun ve ardından sağ altta uygulaya tıklayın. Sahnemize gidin, ardından kaynağa geçin. Daha sonra ayrı ayrı kaydetmek istediğiniz uygulamaların açık olduğundan emin olmanız gerekiyor. Şimdi yapmamız gereken, kaynağının altındaki artı işaretine tıklayıp uygulama sesini yakalayı seçmek. Kaydetmek istediğiniz şeye bir isim verin. Biz buna oyun diyeceğiz ve tamama tıklayacağız. Yukarıdaki pencere listesini tıklayın ve oyunu bulun. Benim için bu Minecraft. Sonra tamama tıklayabiliriz. Şimdi Minecraft'ın sesini kaydedeceğiz ve bu işlemi tekrarlayabiliriz. Artı işaretine tıklayın, uygulama sesini yakalaya gidin ve farklı uygulamaları ekleyin. Onları ekledikten sonra ses mikserinin en altına gidin ve dişli simgesine tıklayın. Her biri için izleri işaretini kaldırın. Her birinin kendi izi olmalı, bu yüzden onları bu şekilde seçin. Kapata tıklayın, ardından ayarlarınızı açabilirsiniz. Solda çıkışa tıklayın, modu gelişmiş olarak ayarlayın ve kayıtı seçin, ardından kaydedilecek ses izlerini seçin. Ben 4 tane yaptım. Sonra sağ altta uygulaya, ardından tamama tıklayın. Şimdi kaydediyorum, sonra durdura tıklayacağım ve bunu size bir kurgu yazılımında göstereceğim. Kurgu yazılımında karşınızdayız. Yukarıda videomuz var, ardından farklı ses izleri bulunuyor.